Ya da Mazlum Abdi Bahçeli'ye ve PKK'ya göre önder, bizim içinse eli kanlı müebbetlik bebek katili terörist başı APO'nun manevi oğlu. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump'ın Erdoğan'a yazdığı ve sonra gökdelenin girişindeki duvara astığı meşhur bir mektup vardı. Hatırladınız mı? Mektubun içindeki hakaret ve papaz hatırlanıyor belki ama mektubun asıl öznesi unutuluyor. Bakalım asıl özne neymiş, kimmiş? Trump'ın Tayyip Erdoğan'a yazdığı mektuptur bahsettiğim. Aynen şöyle. Sayın Cumhurbaşkanı, gelin iyi bir anlaşma yapalım. Binlerce kişinin öldürülmesinden sorumlu tutulmak istemezsiniz ve biz de Türk ekonomisini mahvetmekten sorumlu olmak istemeyiz ve bunu yaparız. Size bunun bir örneğini Rahip Brunson olayında yaşatmıştım. Sorunlarınızın bazılarını çözmek için çok uğraştım. Dünyayı yüzüstü bırakmayın. Harika bir anlaşma yapabilirsiniz. General Mazlum sizinle müzakere etmek istiyor ve daha önce vermedikleri bazı ödünleri vermeye niyetli olduğunu söylüyor. Size güvenerek, yani Mazlum Kobani'nin söylediğini söylüyor. Size güvenerek Mazlum Kobani'nin bana yazdığı elime yeni ulaşan mektubu da ekliyorum. Eğer bu işi doğru ve insani bir şekilde yaparsanız tarih de sizi iyi yazar. Eğer iyi şeyler olmazsa sizi sonsuza dek hep bir şeytan olarak görürler. Sert adamı oynama, aptallık etme, seni sonra arayacağım diyor Tayyip Erdoğan'a. İşte aynı Mazlum Kobani ya da Mazlum Abdi Bahçeli'ye ve PKK'ya göre önder, bizim içinse eli kanlı müebbetlik bebek katili terörist başı APO'nun manevi oğlu. Şimdi orada ABD gözetiminde bir anlaşma imzalanıyor. Anlaşmanın en büyük olası sonucunu söyleyeyim. Türkiye'nin Suriye sınırında güvenliği için yaptığı ve yapacağı terörle mücadele operasyonlarına imkan kalmayacaktır.
Yani Suriye'de olanlar Türkiye'de olacakların bir ön gösterimidir. Çünkü Suriye'de olanlar da Irak'ta olanların bir devam filmidir. Üç ayrı terör devleti senkronize edilmektedir. Türkiye'nin saray iktidarını koltuğunda tutmak dışındaki çıkarları için büyük bir tarihsel tehlike somutlaşmak ve resmileşmek üzeredir. Orada yeni bir teröristan yapılanması ismen, cismen, resmen ya da fiilen sahip olduğu askeri gücü bir şekilde koruyarak tüzel kişiliğe kavuştuğunda artık sınırdan geçmek için sınır ötesi operasyon değil, savaş tezkeresi çıkarmak zorunda kalacağız. Yani kendimizi korumak için artık Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden sınır ötesi operasyon yetkisi istenmesi mümkün olmayacak. Savaş tezkeresi çıkarılması icap edecek. Bakınız, ateşkes ve barış laflarının içi böyle doldurulmaktadır. PKK Türkiye içerisinde eritilirken YPG ise Suriye içerisinde kuruculuk kazanmaktadır. Altını çiziyorum. Terör örgütleri ve liderleri takım elbise giydirilerek devlet adamı yapılmakta, terör ise devletleştirilmektedir. Ömür boyu başkanlık ihtirasıyla yanıp tutuşan iktidar ve varlığını bu iktidarın varlığına armağan etmiş ortaklarının Türkiye Cumhuriyeti'ne, Türk devletine, Türk milletine karşı giriştikleri kalkışmanın neticesi budur. Ortaklaşan menfaatlerinin kirli masası, anayasa pazarlığı, af pazarlığı, at pazarlığı işte bu yüzden yapılmaktadır. İmralı'daki müebbetlik terörist başı bu süreçte sadece kukladır. Terör hükümlüsünden barış güvercini yaratmaya çalışıp, üniter yapımızı tartışmaya açıp, içeride başkanlığı alıp, güneyimizde terörün devletleşmesine aracı olup, tüm bunları da tarihi fırsat diye sunmak, teslimiyetlerini örtmek çabalarıdır. Şimdi çıkıp parti parti dolaşan İmralı postacıları biri umut hakkı demekte, biri de artık APO'yu özgürleştirmekten bahsetmektedirler.
İhanetin çanağını tutanlarla ihanetin çanağını yalayanların birlikteliği artık kaçınılmazdır. Ömür boyu başkanlık koltuğunda oturma hevesinin Türkiye'ye nelere mal olduğu ortadadır. İmralı canisine el uzatmak da buna dahildir. Türkiye Cumhurbaşkanlığı sistemiyle artık sadece kötü yönetilmiyor. Türkiye bu sistemle artık maalesef rehin alınmıştır. Türkiye tefecilerin sermayesine çevrilmiştir. Vatandaşlığı 3 kuruşa satılmaktadır. Vatanımız arsa olarak görülmektedir. İşte bu kalkışmaya karşıysanız düşman hukukuna göre muamele görüyorsunuz. Teröristlerin makbul, vatandaşlarınsa terörist sayıldığı bu deliliğe artık son vermek zorundayız değerli dava arkadaşlarım. Büyük Türk milleti açlık ve korkuyla elinden sonsuza kadar alınmak istenen istikbalindir. Akif'in Allah Türk milletine bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın dileğinin 104 yıl sonra ne manaya geldiğini anlamak zorundayız. En son ocağın tütmeye devam etmesinin yolu korkmamaktır ve cesaretle vaziyet almaktır.